Bebek ve ev mobilyalarının ağırlıklı olduğu Gelincik Çarşısı günümüzde Mobilyacılar Çarşısı olarak da biliniyor. Biz de Bursada Bugün ekibi olarak Gelincik Çarşısı esnafına sektördeki işleyişi sorduk. Bakalım nasıl yanıtlar aldık? Şimdi detaylar haberimizde.
Pandemi e, tüm dünyayı olduğu gibi bizleri de etkiledi. E, pandemiden çıktıktan sonra açılış saatleri, kapanış saatleri o zaman e, daha bir kolay oldu. İnsanlar kaçta gelip kaçta gideceğini bildiler ve şu son zamanlardaki tamamen düğünlerin açılması kapalı çarşımızı bayağı bir hareketlendirdi. Nihayetinde düğünler, sünnetler, mevlütler olmaya başladı ve bu da çarşıda bir hareket kazandırdı. Yurt dışının açılması turistler açısından, ülkemize gelen turistler açısından bayağı bir önem kazandırdı. E, döviz olsun, kuyum, altın işleri olsun, ev tekstili, eşarp olsun, mobilya olsun bayağı bir hareketlilik kazandırdı. Ama şu saatten sonra e, insanların aklına yeni bir soru var. Tekrar bir kapanma olacak mı, olmayacak mı? Bundan dolayı tereddütteyiz ve tereddütümüzden dolayı da e, harcamalarımızı bir nebze de olsa kısıyoruz. Bursa Kapalı Çarşı İstanbul Kapalı Çarşı'dan daha eskidir. bin üç yüz doksan dokuz yılından daha evveline dayandığı için e, tarihi açısından bayağı bir öneme sahiptir. Gelincik Çarşısı olarak değil de e, çoğunlukla Yorgancılar Çarşısı ve Mobilyacılar Çarşısı olarak biliniyor. Asıl ismi Gelincik Çarşısı'dır. Bunu çok az Bursalı biliyor. E, Mobilyacılar Çarşısı ve e, şu an bulunduğumuz yer Mobilyacılar Çarşısı ile Yorgancılar Çarşısı'nın birleştiği noktadır. Kapalı Çarşı'nın en gözde yerlerinden biridir tabii Kuyumcular Çarşısı'ndan sonra. Çünkü bayanlara yönelik ürünler olduğu için keza ev tekstili olsun, eşarplar olsun, bunlar hep bayanlara yönelik ve aynı zamanda e, çeyize yönelik, mevlütlere yönelik. Mevlütler mev-, e, malum şu an hep herkes sünnet yapıyor. O yüzden çarşıya geliyorlar. Çünkü burada bulunan ürünler piyasada olmayan, yani A V M'lerde olmayan ürünler. Atıyorum burada eşarplar mesela görüldüğü gibi on lira on beş liraya satılıyor. Ama herhangi bir A V M'ye gittiğinde yüz lira yüz elli liraya satılıyor. E bu ne oluyor? İster istemez halkımızı, bu zor durumda kalan halkımızı çarşıya yönlendiriyor. A V M'lerde fiyatlar daha yüksek, kapalı çarşıda daha uygun. Neden? Çünkü kapalı çarşıda eşarpçılar yan yanadır. Yan yana olduğu için bu da ne oluyor? Rekabet sağlıyor. Rekabet sağladığı için ne oluyor? Bu da müşterilere yansıyor. Ne oluyor? Daha uyguna almış oluyor ürünü. Bu da müşteriye yarıyor. E, çarşımızı güzelleştirmek açısından üç önemli faktör vardır. Bunlardan biri dediğim gibi güvenlik kameraları, ikincisi e, otopark sorunu, e, üçüncüsü de ne demiştik? Üçüncüsü otopark, iki, güvenlik kameraları, ısıtma ve ısıtma. Aynen.
Şu anda rağbeti yerli Bursa insanımız tarafından da tanınan, bilinen bir çarşı. Yeterli derecede insan geliyor. Bir de ayrıca Arap turistlerin çok rağbet ettiği bir çarşı konumunda. Yani e, Arap turistler bebek yatağı, karyolasından tutun yani her şeyi alıyorlar. Örtü, mobilya. Mesela ben şu bir aydır bayağı bir Kuveytli turistlere biz mobilya sattık. Öyle diyebilirim.
Peki Gelincik Çarşısı biliniyor mu sizce?
İsim karmaşası olduğunu düşünüyorum ben. Ee, burası daha çok İvazpaşa Kapalı Çarşısı olarak biliniyor. Gelincik olarak daha çok eskiler biliyor. Zaten yeni nesil çok tercih etmiyor. Daha çok yerli turistlerin ve bu çarşıyı bilen eski Bursaların rağbet ettiği bir yer burası. Yani e, otoparkla alakalı da şöyle diyebiliriz. A V M'lerin en büyük avantajı otopark. Yalnız burada da hemen alt tarafta çok yakın bir bölgede Doğan Bey Otoparkı'nın açılmasıyla birlikte buradaki otopark sorunu da kısa bir yürüyüş mesafesinde çarşıyı insanlar gönül rahatlığıyla gezebiliyorlar. Yani böyle bir e, kolaylık da var insanlar. Ben çevremden de, yakın çevremden de biliyorum. Doğan Bey Otoparkı'na ya da farklı yerlere bırakıp araçlarını gelebiliyorlar. Otobüsle, trenle, dolmuşlarla da ulaşımı çok rahat bir yer olduğu için. Keşke gönül ister ki hemen alt katlarda bu otopark olsa ama e, buralar tarihi mekan, böyle bir şey mümkün değil maalesef.
Peki burada fiyatlar nasıl?
Fiyatlar e, dış piyasaya göre, hani A V M ya da cadde mağazalarına göre çok daha uygun. Her koşulda çok daha uygun. Mobilya sektörüne de uygun, diğer sektörlerde de uygun. Giyim kuşam, yani bebe, şu e, komşumuzdaki örtü sektörü gibi, yani her açıdan daha uygun şart, yani fiyatlar.
O zaman bütün herkesi buraya bekliyoruz.
İnşallah çarşı her zaman için e, Bursa'nın simgesidir. İnşallah da öyle kalmaya devam etsin. Burada iş esnaf arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize de düşüyor. Yani burasının e, nostaljik bir tarafı da var. En güzel tarafı bence bu. Hani ben mesela keşke şöyle bir şey olsa da ben burada bir ses sistemi kurup yetmişlerin şarkıları böyle hafiften hafiften müzik olarak çalarım. Özellikle yaşı kırk ve üstü insanlar geldiği zaman o eski yılları hep özlemle e, filmlerde andığımız eski yılları burada canlı yaşasınlar. Çünkü başka e, camilerimiz hariç, bir de şu çarşımız hariç eskiyi anımsatan hiçbir şey kalmadı ki Bursa'da.
kırk bir yılda çarşı kendini hiç yenileyemedi kızım. Bir tek değişen yangından sonra yapılan tadilat. Onun haricinde çarşıda herhangi bir tadilat, çivi çakılmadı. Esnaf kendi dükkanı içerisinde vitrini veya dükkan içerisindeki tadilatı neyse onu yaptı. Onun haricinde yangında bir yerler oldu. O da Gelincik Çarşısı, Mobilyacılar Çarşısı ve İspa arka taraftaki kısımdaki yangın burayı etkilediği için daha çok buraya tadilata ağırlık verdiler. Onun haricinde bir de Yorgancı Çarşısı'nın ana vitrinler değiştiler. Tamam eyvallah kabul de çarşı olarak, dernekler olarak kendimizi biz hiç yenileyemedik. Hani hiç kimsenin işte bizde iş olma deme lüksü yok. Niye? Hata kendimizde bizim.
Bizde olmasının en büyük sebebi kendimizi yenileyemedik. Bak görüyorsun ışıklardan ötürü az önce sen dedin değil mi? Çok sıcak abi, rahatsız oluyorum diyerekten. E şimdi bir de bunun kışı var. Şimdi yazın burada bir sıcak terliyoruz ama kışın şurada gel bir on dakika dur bakayım. Soğuktan cereyandan duramazsın, mümkün değil. Çarşının kapı, kapılarına şey yaptılar bizim. Şeffaf oluyor ya, muşamba gibi parlak. Ondan yaptılar ki çarşıdaki e, cereyanı kesmek için. Yani burada bir iki kişi onu e, belediyeye şikayet ettiler. Aslında yapan belediye gitti, dilekçe onu da kaldırtırdılar. O zaman sıcak olmuştu. E bizim işimiz burada, bebeciyiz biz. Burada e, hamile kızımız geldiği zaman o soğukta bir beş dakika durma şansı çok zor kızım. Biz zor duruyoruz yani. E nasıl yapacağız? İş yok. İş olmazsa A V M'lere git bakayım niye dolu? Yazın serin, kışın sıcak. Doğru mu? Kapalı çarşının en büyük problemlerinden bir tanesi otopark sorunumuz var bizim. Mesela Geyvah'ın zamanında eski ticaret odası yıkıldığı zaman dendi ki o kısmı biz kapalı şey otopark yapacağız dendi. Fakat ne oldu? Şimdi kafe gibi bir şey falan yapıldı. Dışarıdan gelen insanlar arabayı park etmek için ta Haşim veya Cumhuriyet Altın şey çarşının altındaki yerlerde otopark sorunu arıyorlar. Ürün aldığı zaman götürmek problem. Otopark problemi de en başı başına bir defa otopark problem. Belediyenin ilk başta ona el atması lazımdı. Müşterinin dışarıdan gelen, ilçelerden gelen veya köyden gelen insanlar mobilya aldığı zaman nasıl götürecek? El arabasına koyuyorsun, aşağı götürmeye çalışıyorsun. Hem onlar hem de bizim için büyük külfet. Ama bir otopark sorunu olmuş olsaydı, mesela Cumhuriyet Caddesi önceden trafiğe açık olduğu zaman biz bu sıkıntıların hiçbirini yaşamıyorduk. Niye? Yakında hemen malımızı rahatlıkla getirebiliyorduk veya müşteri rahatlıkla alıp gidebiliyordu. Kendimizi yenilemememiz lazım bizim.
Fiyatlar nasıl peki burada?
Ya geneline baktığın zaman Türkiye'nin bir gerçeği var kızım. Ona göre fiyatlar iniyor çıkıyor. Tabii ki Türkiye'de aç kimse yok kızım. İş beğenmemezlik var. Herkes diyor ki masanın başına oturan bir imza atayım, ben maaşımı düzgün alayım. Öyle bir dünya yok. Yaşım elli yedi, ben dahi çalışmaya devam ediyorum. Öyle bir dünya yok. Herkes çalışacak kızım. Ama sabredeceğiz. Tabii ki iş kolları bölündüğü için, pasta bölündüğü için de işlerde sıkıntı oluyor. Önceden bebeci dediğin zaman işte Bursa genelinde bir iki kişiydik. Ama şimdi beş altı yedi kişi olduk. E ne oldu? Pasta bölünüyor. Yoksa rızık geliyor.